Cihan bu ara pek ortada yok.
Ama bak artık abine söylemen lazım.
Yani bir şey var ve sen bunu biliyorsun. Ne demek bu? Eyvah. Günaydın. Rahat yatabildin mi bari?
Üşüdüm sanırım. Yorganı hep kendi üzerine çekiyorsun da ondan.
Tabii.
Ayrıca horladın. Ben seni anlıyorum. Ama Cihan'ı da anlıyorum. O da kendince doğru olanı yapıyor. Zor da olsa bir karar aldı.
İstediği şey mantıklı mı peki? Ne olur anlamaya çalış beni.
Mira'nın babası. Yakışıklı uykucu kocam benim. Hadi uyan.
Demek beni video çekersin ha?
Hep birlikte çok mutlu olacağız. Seni dünyanın en mutlu çocuğu yapacağız babanla birlikte.
Kan Çiçekleri yeni bölümüyle pazartesi günü Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.